komünalist Yoldaşlık Hareketimiz'in geldiği aşamayı yaşadıkları sonu durulu sorun ve çözüm yollarına ilişkin kapsamlı bir mektupla tekrar en olsa açıklayıcı ve yaratıcı yanıtlar vermeyi sizlere karşı etik bir görev saymaktayım. 1. 27 Şubat 2025 tarihi Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nı savunmaya devam etmek değil. İki, sizlerin Pekke'nin 12. Fesil Kongresi ile bunu kapsamlı, oldukça doğru bir içerikle pozitif yanıt vermenizi tarihi bir karşılık olarak değerlendirmek değil. Üç, gelinen nokta oldukça değerli ve tarihin nitelikte sayılmak durumundadır. Bu arada köprü ilişkide bulunan yoldaşların çabası Aynı tak değerde ve takdiye şöyledir. Dört, tüm bu yaşama gelişmeler sonunda tarihi bir dönüşüm sayılması gereken bir demokratik toplum manifestosu hazırladım. Bu manifesto yaklaşık 50 yıllık Kürdistan devriminin yolu manifestosunu başarıyla ikame edecek niteliktedir. Sadece Kürt tarihsel toplumu için değil, bölgesel ve küresel toplum için de tarihsel, toplumsal bir içerik taşıdığına inanmaktayım. Tarihi ve nefesto geleneğinin başarılı bir örneğini teşkil ettiğinden kuşku duymamaktayım. 5. Tüm bu gelişmeleri İmran'ı da gerçekleştirdiğim görüşmeler neticesinde yaşandığını açıkça belirtmek durumundayım. Görüşmelerin özgür irade temelinde yürütülmesine azami dikkat gösterilmiştir. 6. Varılan aşama yeni adımlarla pratiğe geçmeyi gerekli kılmaktadır. Bu aşamanın ve gerekli adımların da tarihin nitelikte olduğunun önemle belirtilmesi, anlaşılması ve gereklerine bağlı kalınması, yol alınması açısından kaçınılmazdır. Varlık inkarına dayalı ve ayrı devlet amaçlı Mekke hareketi ve dayandığı ulusal kurtuluş savaş stratejisine son verilmiştir. Varlık tanınmış, dolayısıyla ana amaç gerçekleşmiştir. Miadını doldurma bu anlamdadır. Gerek aşırı tekrar ve açmaz olarak değerlendirilmiştir. Bu temelde kapsamlı eleştiri, öz eleştiri devam edecektir. Siyaset boşluk tanımayacağına göre boşluk, barış ve demokratik toplum başlıklı program, demokratik siyaset stratejisi, ve temel taktik olarak bütüncül hukukla doldurulmak durumundadır. Tarihsel nitelikte ve kader belirleyici bir süreçten bahsediyoruz. Sürecin geneli olarak silahların gönüllüce bırakılması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yetkili ve kanunla kurulması düşünülen kapsamlı komisyon çalışması önemlidir. Kısır mantıklı önce sen ben kısırlığına düşmeden adımların atılmasında dikkat ve hassasiyetin gösterilmesi şarttır. Atılan adımların boşa çıkmayacağını biliyorum. Samiyeti görüyor ve güveniyorum. Dolayısıyla daha da pratik ve somut kilit açıcı adımlara geçilmeye çalışılmaktadır. Benim tarafımdan ileri sürülen tezlerin benim başlı olanları şunlardır. Bir, herkesin üzerine düşeni yapması barış ve demokratik toplum hedefine ulaşılması pozitif entegrasyonalist bir perspektifle mümkündür. Tüm anlatılanlardan çıkarılan sonuç pek ki ulus devletçi bir amaçtan vazgeçmiş, bu temel amaçtan vazgeçişle birlikte temel savaş stratejisinden de vazgeçmiş varlığını sona erdirmiştir. Gelinen tarihi noktanın daha da ileri götürülmesi beklenmektedir. İki, gerek Türkiye Büyük Millet meclisin ve komisyon için anlam ifade edecek, gerek kamuoyundaki şüpheleri giderecek ve sözümüzün gereğini karşılayacak şekilde silahların bırakılmasını ilgili çevre ve kamuyla açık olarak temin etmeniz doğal karşılanmalıdır. Silah bırakma mekanizmasının kurulması süreci ileri taşıyacaktır. Yapılan silahlı mücadele aşamasında demokratik siyaset bu hukuk hukuk aşamasına gönüllüce geçiştir. Bu bir kayıp değil, tarihi bir kazanım olarak değerlendirilmek durumundadır. Silah bırakmaya ilişkin detaylar belirlenecek ve hızlıca hayata geçirilecektir. 3. Meclis'in çatışı altında bulunan ve diğer partilerle birlikte bu sürecin başarıya ulaşması için üzerine düşeni yapacaktır. 4. Bu arada tüm karar metinlerinde vazgeçilmez bir şart olarak benim özgür kalma durumuma gelince biliyorsunuz ki ben hiçbir zaman kendi özgürlüğümü bireysel bir sorun olarak görmedim. Felsefi olarak da kişi özgürlüğü toplumdan soyut olamaz. Birey özgürleştiği oranda toplum, toplum özgürleştiği oranda birey özgür olabilir. Bu eğilimin gereğine bağlı kalınacağı tabidir silahın değil siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum. Son günlerde bölgede yaşanan gelişmeler attığımız bu tarihi adımın önemini ve aciliyetini açıkça teyit ediyor. Sürece yönelik her türlü eleştiri ve önerilerinizi, katkılarınızı dört gözle beklediğimi belirtmeliyim. Bu tartışmalar tüm ülke, bölge küresel düzeyde bizleri demokratik modernite güçlerini yeni bir teorik program, strateji ve taktik evreye ulaştıracağına şimdiden bunun hazırlık çabası içinde olduğuna dair çok iyimser ve hazır olduğunu arzulu ve coşkulu olarak belirtelim. Önümüzdeki döneme çağırın. Kongre kararları ve en son bu yazıda dile getirdiğim görüş ve öneriler doğrultusunda yüklenelim ve başarı temelinde gelişmeler sağlayalım. Daimi yurdaşla selam ve sevgiyle kalın.